Oh hayır, şantiyede yangın var. Vay canına, kurtarma ekibimiz burada. Acele edin çocuklar. Billy, Edna, iyi misiniz? Merak etmeyin. Kurtarma ekibi geliyor. Ah hayır, bir kaza var ve trafik sıkışık. İnşaat alanına nasıl ulaşacaksınız? Matilda yolu nasıl açacağını biliyor. Ne dağınıklık. Matilda'yı dönüştürme ve yardım etme zamanı. Kurtarma ekibi görev dağılımı yapalım. Frank, Dane hala inşaat sahasının içinde. Onu kurtarman gerek. Amber, Billy ve Edna'nın iyi olduğundan emin ol. Polis memurları trafiğin düzenlenmesi gerekli. Hadi yapalım şu işi. Aferin. Devam edin çocuklar. Ah hayır. Edna ve Billy Amber için çok ağır. Amber'a yardım edebilir misin? Evet. Hazır. Şimdi. Aferin. Billy'yi de düzeltelim. Billy ve Edna'nın tıbbi müdahaleye ihtiyacı var. Amber, onlara nasıl yardım edeceğini biliyor musun? Harika. Billy ve Edna şimdi çok daha iyi hissediyor. Bak, Frank Dane'in dışarı çıkmasına yardım ediyor. Ama ateşin ortasında mahsur kaldı. İşte Frank. Frank büyük yangınla tek başına baş edemez. Dikkat et. Ah, ucuz atlattın.
Çabaya katılalım ve sağ salim çıkalım. Harikasınız adamım. Yangın ikinizin söndüremeyeceği kadar büyük. Ama yardımlar var gibi görünüyor. Herkes yangını durdurmaya hazır. Ateşle savaşma zamanı. Harika bir ekip çalışması çocuklar. Oh hayır. Görünüşe göre araba şehrinde başka bir acil durum var. Hadi beyler, ekip olarak çalışırsanız sizi durdurabilecek hiçbir şey yok.
Vay canına Carl. Bunu yapabildiğini bilmiyordum. Bu harika. Görünüşe bakılırsa birilerinin başı dertte. Gidip baksan iyi olur Carl. Olamaz. Jerry büyük bir yarışa hazırlanıyor. Ancak yarış pisti çöplerle dolu. Dün güçlü rüzgarla buraya taşınmış olmalılar. Carl, bu tam da süper kamyona göre bir iş. Merhaba Jerry. Endişeli görünüyorsun. Yarışa hazırlanamayacağın için endişeleniyor musun? Ben de öyle düşünmüştüm. Süper kamyon sana yardıma geldi. Süper çöp kamyonu mu? Muhteşem. Ne oldu süper kamyon? Bir fikrin mi var? Pekala. Hadi temizleme yarışı yapalım. 3, 2, 1, başla.
Evet, ikiniz de kazandınız. Aa, arkadaşlarından garajını temizleyip ödüllerini bulmak için yardım mı istiyorsun? Süper Kamyon, yardım edebilir misin? Harika. Vay canına Jerry, haklıydın. Burası çok dağınık. Ödüllerin bu kutuların arasında bir yerde mi? Ama onları nasıl bulacağız? Bu yığını aramak yıllarımızı alacak. Tabii eğer zekice bir fikir bulmazsak. ST3000 mi? İşte bu. Onu kullanalım. Bir mıknatıs kolu mu? Tabii ya. Ödüller metalden yapılmış. Bu yüzden bu mıknatıs onları bu yığının içerisinden çekip çıkarabilir. Çok zekice. Bak Jerry, ödüllerini bulduk. Aferin çocuklar, günü kurtardınız. Bugün yarış günü. Jerry çok heyecanlı görünüyor. Süper Kamyon ve Gary onu izleyip desteklemek için buradalar. Evet, Jerry kazandı. Vay canına, Süper Kamyon, bu harika. Teşekkürler Süper Kamyon. Bir günü daha kurtardın.
Merhaba Krokomil. Bu petrol varilleriyle ne yapıyorsun? Krokomil, varil sızdırıyor. Ah hayır, petrol okyanusu kirletiyor. Vay, ne harika atlayış. Ah hayır, petrol köpek balıklarına doğru yayılıyor. Yağdan uzak durun. Süper kamyon, okyanusta petrol sızıntısı var. Petrol köpek balıklarını tehlikeye atıyor. Dönüşüm zamanı. Süperbot köpek balıklarını kurtarmaya hazır. İlk köpek balığıyla başlayalım. Ah hayır, köpek balığı yeterince hızlı değil. Petrol onu yutacak. Süper kamyon, balık ağını kullan. Seni yağdan uzak tutalım.
Artık güvendesin. Hala kurtarman gereken iki köpek balığı daha var. İkinci köpek balığını kurtaralım. Ah hayır, petrol yolu kapatıyor. Güzel hareket. Atla köpek balığı. Kemerlerini tak köpek balığı. Süper tekne uçmak üzere. Köpek balığını güvenli bölgeye götürelim. Bebeğin etrafı petrolle çevrili ve ona yaklaşıyor. Bebeğe tekneyle ulaşamazsın. Dönüşüm zamanı. Süper helikopter yavru köpek balıklarını kurtaracak. Endişelenme bebeğim, süper kamyon burada. Hadi yavru köpek balığı, kızağa tutun. Umarım acıtmaz. Köpek balığının ailesi resmen kurtarıldı. Hala temizlenmesi gereken bir okyanus var süper kamyon. ST3000'i kullanma zamanı. Süper çekiciyle suyu temizleyebilirsin. Harika iş süper kamyon. Şuraya bak. Bu krokomil. Okyanusta çöp atmaya devam ediyor. Dikkat et süper kamyon. Ah hayır, süper kamyon boğuluyor. Krokomil de kötülüğünün bedelini ödüyor. Şuraya bak süper kamyon. Köpek balıkları seni kurtardı süper kamyon. Ama krokomil nerede? Yavru köpek balığı krokomilin doğaya zarar vermeyeceğinden emin olmak istiyor.
Selam Lili, minikleri parka mı götürüyorsun? Sevgililer günü için balon mu uçuracaksın? Nasıl yani? 100 tane balon mu uçuracaksın? Muhteşem! Sanırım minikler yeniden zikzak gitmeni istiyor Lili. Lili dikkat et!
Olamaz. Yardım için süper kamyonu mu çağıralım? Bu harika bir fikir. Carl, yardımına ihtiyacımız var. Lily ve minikler parktaki köprünün kenarında asılı kaldılar. Her an düşebilirler. Lily, süper kamyon sizi kurtarmaya geldi.
Oh! Oh!
Doğru, minikler de içinde.
Ma. Ha.
Dönüşecek misin?
Aha. Mhm.
Harika fikir Carl. Pekala minikler, süper kamyonun üstüne atlamanız gerekiyor. Tamam mı?
Oh.
Hazır mısın? Geriye 2 tane kaldı. Bu da son. Eyvah!
Ma.
Süper kamyon, bir şeyler yap.
Manimo!
Olamaz. O balonlar Lily'yi sabit tutuyordu.
Oh!
Hemen bir şeyler yapmalısın.
Oh! Manime, Renato!
Bir yatak. Bu yumuşak bir şekilde düşmenizi sağlar.
Huh.
Haklısın, doğru yerde değil. Minikler, yardım edebilir misiniz? İyi iş çıkardınız minikler.
Hmm. Oh. Balaba.
Carl sizi hafifçe itecek, tamam mı?
Hmm.
Vay canına, iyi düşüştü. Pekala minikler, görünüşe bakılırsa eğleniyorsunuz. Haha, sen de süper kamyon. Ağırdan alın çocuklar ve tekrar teşekkürler süper kamyon. Vay canına, bu şapka çok hoş Carl. Vay canına, seninki de çok havalı Jerry ve seninki de Lily.
Hey hey.
Defile mi yapıyorsunuz? Bunları sen mi yaptın?
Maha.
Oo. Selam Carl. Görünüşe bakılırsa bir şeyler oluyor. Gidip baksan iyi olur.
Aha. Hmm?
Anlaşılan Walter ormanda ürkütücü bir kitap bulmuş. Bekle, bu bir büyü kitabı. Olamaz. Walter sihirli sözcükleri okudu ve araba şehrini lanetledi. Rüzgar çılgınlar gibi esiyor. Carl, bir şeyler yapsan iyi olur. O kitabı bulup laneti kaldırmalısın.
Aha. Ha ha. Ha ha. Huh. Mm-hmm.
Selam Walter. Sorun yok. Onun bir büyü kitabı olduğunu bilmiyordu. Hem süper kamyon da yardım için burada. Kitap uçup gitti mi?
Yeah?
Bence hava helikopter için çok rüzgarlı. Ama haklısın. Kitabı bulmak için yukarı çıkmalısın.
Yapa. Balaba balaba. Eba yeda. Ha shin.
Bir yaylı kamyona? Eminim ki böylece kitabı bulabilirsin.
Aha.
Bu doğru. Kitap parka doğru uçtu.
Bada boo! Uh-huh.
Oho! Görünüşe bakılırsa o büyü kitabını kovalaman gerekecek. Sihirli sözcükleri tekrar söyleyip laneti mi kaldıracaksın?
Yomo. Anamo yomomo. Morati kapa. Shumo.
Vay canına. Görünüşe göre lanet kalktı. Dikkat et.
Inato.
Rüzgar türbininden kaynaklı olmalı. Onu durdursan iyi olur. Çünkü şapka defilesine doğru ilerliyor. Sorun yok. Süper kamyonun onu durduracak bir şeylerinin olduğuna eminim.
Malemaya.
Tabii ya, telekinetik ışının.
Ah, yamano. Super Truck. Uh-huh.
Oh. Herkesi kurtardığın için teşekkürler süper kamyon.
Bada boo.
Aa, yeni bir şapka için fikrim mi var? Vay canına, bu havalı bir şapka Walter. Kendinden çok emin olma Walter. Pekala, şapka defilenizin tadını çıkarın çocuklar.